Farklı görüşlere sahip olmamıza rağmen iyi anlaşıyoruz cümlesini İngilizceye çevirelim. Burada bilmemiz gereken iki farklı ifade var. Rağmen anlamında even though bağlacı var. Bunu kullanmamız lazım. İyi anlaşmak anlamında da get along with someone phrasal verb'i var. Bunu kullanmamız lazım. Rağmen anlamındaki kelimeyi bağlacı ilk başta kullanmam lazım. O zaman cümleyi yazayım. Even though we have different opinions, we get along well dersek, burada with kullanmamıza gerek yok. Bu şekilde doğru çeviri yapmış olduk.